Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben işlerimi yaptım, yemeklerimi yaptım. Şimdi bir kahve keyfi yapmak istiyorum. Ee, benim normalde kahve makinem var. Fakat cezvede içtiğim kahvenin hiçbir zaman tadını makinede alamıyorum. Hatta size de şöyle göstereyim ben. Şöyle arkadaşlar, kahve makinem burada. Çok beğeniyorum aslında, kahve makinemin kullanımı da güzel. Güzel de pişiriyor. Ancak dediğim gibi cezvede aldığım kahve tadını bunda alamıyorum. Bu yüzden bugün böyle cezvede kahve pişireceğiz. Evet arkadaşlar, kahvem hazır. Şöyle güzel bir balkon keyfi çıkaralım beraber. Bu arada arkadaşlar şöyle size şu yastıkları göstermek istiyorum. Çok kullanışlı ve güzel. Şöyle yakından da çekmek istiyorum size. Bunlar BİM'e gelmişti. Fakat ben alamamıştım. Daha doğrusu unutmuştum ne zaman geldiğini. Ama iki üç gündür gerçekten BİM'leri aradım, buldum. Ee, sonunda istediğim yastıkları aldım. Buraya da çok güzel uydu. Şöyle yakından da göstereyim size. Arkadaşlar inanır mısınız? Şu an saat bir ve biz acıktık. Eşim gidip pasta almış gelmiş. Düşünün artık. Şöyle beraber açmak istiyorum sizinle birlikte. Yani gerçekten arkadaşlar yiyoruz yiyoruz. Sonra şişiyoruz gerçekten. Yani eşim acıktım dediği zaman bu yemek olmuyor bu arada. Pasta veya tatlı şeyler oluyor.
Şöyle göstereyim. Tam açamadım. Gerçekten arkadaşlar sizin eşleriniz de böyle mi? Yani acıktım deyince yemek değil de böyle abur cubur, e, kek, pasta, tatlı türü bir şey mi istiyorlar? Yemek istemiyorum ama çok tatlı duruyor. Dayanamayacağım herhalde. Evet arkadaşlar, ben şimdi pastayı kestim. Şöyle yanında çay da demledim. Güzel bir balkon keyfisi yapacağız. Arkadaşlar biz ani bir kararla pikniğe geldik eşimle birlikte. Ee, burayı da size çekmek istedim. Aslında ben burayı bilmiyordum. Eşim de tam bilmiyordu. Ee, bu yüzden size de iyi bir fikir olur umarım. Siz de gidersiniz, beğenirsiniz. Ee, burası Esenyurt Gülbahçe Mezarlık karşısındaki park alanı. Mesire park alanı olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Ee, bugün burayı size çekmek istedim. İzlemeye devam edin.